Merhabalar, adım Berk Troy Aldanmaz, Access Bars kolaylaştırıcısıyım. Bugün geçen hafta da paylaştığım gibi Access Consciousness'ın bazı araçlarını kendi hayatımda nasıl uyguladığımı ve bunların nasıl etkileri olduğunu ya da işte hayatımı nasıl değiştirdiğini ve beni nasıl daha mutlu ettiğine dair bir video hazırlamak istedim. Ve bu videolarını her hafta hazırlamaya devam edeceğim. Yani eğer ki takip etmek isterseniz alttaki ya da artık nerede oluyorsa sitemin linkinden e-mail'le bana e-mail atarsanız size geri dönüş yapmaya çalışacağım. Ben daha yeni olduğum için bu konularda bakalım nasıl ilerleyecek ben de bilmiyorum. Heyecanlıyım. <laughs> Bugün bahsetmek istediğim şeylerden bir tanesi yani Access Consciousness'ın zaten en temel genel olarak bahsettiği şeylerden bir tanesi soru sormak. Kendi hayatımızda yani soru sormayı nasıl kullanabiliyoruz? Yani mesela Access Consciousness'ın en çok yani o araçlarından bir tanesi olan mesela yani sorularından bir tanesi olan bundan daha iyi nasıl olur? Mesela bu soruyu illa ya bu soruyu her yerde kullanabiliyorsunuz. Yani isterseniz diyelim ki yani çok uzun zamandır beklediğiniz bir şey gerçekleşti ya da işte çok mesela umduğunuz, istediğiniz bir şey vardı ve oldu. Yani bundan daha iyi nasıl olur? Ya da diyelim ki yani bugün kalktınız, ondan sonra yani kendinizi mesela gerçekten çok kötü hissediyorsunuz ya da diyelim ki yani üzerinizden tır geçmiş gibi hissediyorsunuz. Ya diyelim ki bundan daha iyi nasıl olur? Bunun sebebi aslında soru sormanın yani olayı da yani kendi hayatınızda başka olasılıklara kendinizi açabilmeniz. Yani çünkü mesela eğer ki sonuca odaklı gidersek, yani diyelim ki dediniz ki aha bugün bok gibi <laughs> uyandım, kendimi bok gibi hissediyorum. O zaman yani bir bakıyorsunuz yani geri kalan gününüz de o karar verdiğiniz sonuç doğrultusunda ilerlemeye devam ediyor ve onun dışında hiçbir şeyi kendi hayatınıza davet etmiyorsunuz. Yani soru sorarak kendi hayatınızda, yani bu illa mesela bundan daha iyi nasıl olur benim sadece verdiğim bir örnek. Herhangi bir şey olabilir. Yani diyelim ki işte yani bundan daha iyi nasıl olur? Başka neler mümkün olabilir? Yani bir durumla karşılaştınız ve artık hiçbir şekilde başka bir şey olamayacağını düşünüyorsunuz. Ya sadece deneyin. Yani ben bu araçların en sevdiğim kısımlarından bir tanesi, yani kendi hayatımda da hiçbir şekilde yani denemeden böyle alıp aa işte evet bu olacak dediğim değil de hep mesela deneyerek kendi hayatıma uygulayarak daha iyisini gördüğüm şeyler ve genellikle bunlar mesela çok basit şeyler. Yani Nasıl diyeyim? Mesela kalktığım zaman kendimi gerçekten kötü hissediyorum ya da diyelim ki yani bir durumun içine girdim ve bu durum içinden çıkamayacağımı düşünüyorum. Yani mesela diyelim ki 10 kez yüksek sesle ya da kendi içinizden nasıl mesela rahat ediyorsanız, yani diyebilirsiniz ki mesela bundan daha iyi nasıl olur? Bundan daha iyi nasıl olur? Bundan daha iyi nasıl olur? Bundan da daha iyi nasıl olur? Ya da işte mesela başka neler mümkün olabilir? Dediğiniz an ve yani bir cevap aramadan, yani sadece bir açık uçlu soru gibi düşünün. Yani bu soruyu soruyorsunuz ve yani evrenin bir şekilde mesela onu size göstermesini talep ediyorsunuz. Yani öyle düşünebilirsiniz aslında. Yani soruyu soruyorsunuz ve evrene bırakıyorsunuz gerisini. Nasıl olabileceği ya da işte yani işte evet bundan daha iyi olacaksa böyle olmalı ya da işte bundan ya da işte başka neler mümkün olacaksa şu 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 olabilir değil de mesela yani bundan daha iyi nasıl olur? Yani hiç bir belki de işte nasıl görünebileceğine dair bir düşünceniz olmadan bu soruyu sorduğunuz zaman gerçekten yani hiç düşünmediğiniz şekilde bazen daha iyi olasılıklar kendi hayatınıza kapı açabilir ki güzel bir şey. Yani gerçekten mesela bunu kullanmak ve bu kadar pratik bir ve küçük de olsa bir araca sahip olmak bence çok güzel bir şey. Ve şöyle bir şey de var. Yani mesela bu küçük şeyleri genellikle kimse bizimle paylaşmıyor. Yani gündelik hayatta. O yüzden yani ben de yani kendi tecrübe ettiğim kadarıyla, kendi gördüğüm kadarıyla yani yeni olduğum için hem bunları size paylaşarak yani benim için en güzel şeylerden bir tanesi yani mesela sizinle bunları paylaştıkça kendi hayatımda da mesela yani bunları uygulama şeklim değişiyor, buna bakış açım tamamen değişmiş oluyor. Yani aynı zamanda size katkı olacağını düşündüğüm için yani düşünüyorum. Umarım katkı olur, bilmiyorum katkı olacak mı onda. <laughs> O konuda da çok bir fikrim yok ama yani umarım katkı olur diyeyim. <laughs> Yani bunu mesela kendi hayatımda da uygulama şeklim değişiyor ve kendim de mesela buna karşı olan bakış açım daha da genişliyor ve kendi hayatımda daha aktif uyguluyorum diyebilirim. Yani aslında bu kendim için de yaptığım bir şey. <laughs> Yani bana da çok katkısı olan bir şey. Yani soru sormak dediğim gibi yani kendi hayatınızda kendi farklı olasılıklara kapı açmak için yaptığınız bir şey. Yani kendinizi gerçekten sıkıştığınız zaman yani mesela başka bir şey olamayacağını düşündüğünüz zaman, yani bilmiyorum gerçekten bazen aşırı böyle sinir bozucu olabiliyor, diyorsun ki hayır ben burada kalmak istiyorum. Yani sadece mesela deneyin. Yani deyin ki mesela bundan daha iyi nasıl olur? İzin verin.
Sonra mesela bir daha sorun. Deyin ki mesela bundan daha iyi nasıl olur? Ya da işte başka neler mümkün? Sonra mesela gündelik hayatınıza devam edin. Yani ve bakın neler oluyor. Yani <laughs> düşündüğünüzden çok farklı şeyler gerçekleşebilir. Eğer ki gerçekleşirse ya da paylaşmak isterseniz yorumlara yazabilirsiniz her zaman. Umarım yani katkı olmuştur. Dinlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Eğer ki buraya kadar dinlediyseniz. <laughs> Teşekkürler tekrardan. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Dediğim gibi her hafta video paylaşacağım. Eğer ki kaydolmak isterseniz de kendi sistemden bana iletişim kısmından yani e-mail yollarsanız ben de size oradan geri dönüş yapıp bir şekilde o yaptığım videoları ulaştırmaya çalışacağım. Dediğim gibi yeni bir sistem olduğu için ben de bilmiyorum tam nasıl olacak. Bakalım. Bakalım neler mümkün. <laughs> Teşekkürler tekrardan izlediğiniz için.